Bilime ilgili gözlemlediklerini sorgulayan ve araştırmayı seven meraklı dostlarım, Mikro Dünya'ya hoş geldiniz. Bu videoda mor renkli bitkileri inceleyeceğiz. Bitki ve hayvan hücrelerindeki koful organellerinin varlığını ispatlayacağız. Koful organellerinin varlığını ispatlayabilmemiz için onun hakkındaki bazı özel bilgileri biliyor olmamız gerekir. Koful organelleri içerisinde antokyon denilen maddeleri barındırırlar. Bu antokyon maddeleri ise kofulun içerisindeki koful öz suyuyla etkileşime girerek mavi ile mor arasındaki renklere dönüşürler. Bu antokyon maddeleri mavi ile mor arasındaki renklere dönüşebildikleri gibi bulundukları hücrelerin de bu renklere bürünmesini sağlarlar. Böylelikle mor menekşenin o muazzam rengini ortaya çıkarırlar. Bitki hücrelerinde eğer mavi ile mor arasındaki renkleri gözlemleyebiliyorsanız o hücrenin içerisinde koful ve aynı zamanda antokyon maddeleri var diyebilirsiniz. Fakat hayvan hücrelerinde mor rengi gözlemleyebiliyorsanız bunun içerisinde antokyon maddesi vardır diyemeyiz. Çünkü hayvan hücrelerinde renklerin oluşabilmesi için farklı özellikler daha vardır. Farklı sistemler daha vardır. O yüzden biz kofulları ispatlayabilmek için bitki hücrelerini, özellikle mor bitki hücrelerini inceleyelim ve kofulların varlığını ispatlayalım. Koful organellerinin varlığını ispatlayabilmek için inceleyeceğimiz malzemelerimiz nar ve kırmızı pancar ve bize yardımcı olacak diğer malzemelerimiz ise her zamanki gibi su ve çay kaşığı, lam ve lamelim, örnek alabilmek için jiletim, örneklerimi aktarabilmek için ise cımbızım. Şimdi örneklerimi almak için narımı ayıklıyorum. Daha önceki videoda bahsettiğim gibi narın tanesindeki o zarını inceleyerek de antokyon maddelerinin vermiş olduğu o mor rengi de gözlemleyebilirsiniz. Fakat bugün sizlerle birlikte kabuğundan inceleme yapacağız. Kabuğunu şöyle kenara koydum. Şimdi de pancarından bir kısmını şöyle alıyorum. Şimdi örneklerimi almak için alacağım yerleri hazırladım. Lamımdan bir adet alıyorum ve gözlük bezimiyle siliyorum.
İkinci lamımın da aynı şekilde. Daha sonra jilet yardımı ile kırmızı pancarımdan istediğim bir yerinden örneğimi alıyorum. Olabildiğince ince ve küçük örnek almaya özen göstereceğim diyordum. Suyumu damlatmayı unuttum. Lamamın üzerine bir damla su ekliyorum. Diğer lamamın üzerine de ekliyorum. Ve daha sonra aldığım örneği cımbız yardımıyla lamamın üzerine bırakıyorum. Şimdi nar kabuğundan örnek alacağım. Nar kabuğunun dış kısmından ince bir kesit alıyorum. Ve aldığım örnekleri cımbız ile suyumun üzerine aktarıyorum. Evet. Eldivenlerim nardan dolayı kirlenmişti. O yüzden eldivenlerimi değiştirdim. Geldim. Lamelimi alıyorum. Temizliyorum. Gözlük beziyle. Ve kırk beş derecelik açı ile kapatıyorum. Şimdi ikinci lamelimi alıp temizliyorum. Ve kırk beş derecelik açı yaparak kapatıyorum. Şimdi preparatlarım incelemeye hazır. Hazırlamış olduğumuz preparatlarımızı inceleyelim. Pancar preparatımı mikroskobumun nesne tablasına yerleştiriyorum. Ve yüz x'teyken yaklaşıyorum. yüz x'teyken kırmızı pancarın hücrelerini görmekteyim. Şimdi dört yüz x'e geçiyorum.
dört yüz x'teyken görüntümü netleştiriyorum. dört yüz x'teyken görüntümü netleştirdim. Ve şu an pancar hücresindeki kofulların içerisinde antopyan olan, antokyon olan hücreleri görüntülüyorum. Bu görmüş olduğumuz mor, kırmızı bu renkleri, yani mavi ile mor arasındaki renkleri almış olan hücreler içerisinde antokyon denilen maddeleri bulunduruyor demektir. Antokyon maddelerinin varlığı ise o hücrenin içerisinde koful hücresinin bulunduğunu gösterir. Burada şeffaf, renksiz olan hücrelerim de var. Onların neden renksiz olduğunu bir sonraki videolarda açıklayacağım. Onlarda da koful var, yok değil. Fakat onlarda şeffaf olmasını sağlayacak daha etkin özellikleri var. Şimdi pancar hücresini incelediğim için diğer preparatımıza geçelim. Kayıt aldığım aparat düştü. O yüzden preparatımı nesne tablosuna yerleştiriyorum. Ve yüz x'teyken yavaşça yaklaşıyorum. yüz x'te görüntümü netleştiriyorum. Evet, yüz x'te nar kabuğundaki bulunan hücreler bu şekilde gözüküyor. Şuradakiler daha net gözüküyor. Şimdi yavaşça dört yüz x'e geçiyorum. dört yüz x'teyken görüntümü netleştiriyorum. Evet, objemi buldum. Objeden uzaklaşmışım. Görüntüyü netleştiriyorum.
Evet, dört yüz x'teyken hücreler bu şekilde gözüküyor. Aynı pancar hücresindeki gibi antokyon bulundurmayan hücreler de var. Fakat antokyon bulunduran hücreler de var. Zaten bu hücrelerin çok fazla oluşu bitkiyi direkt bitkinin de mor renkli olmasını sağlıyor. Antokyon maddelerini birebir gözlemleyemiyoruz. Çünkü onlar daha da küçük kalıyorlar. Fakat antokyon maddelerinin hücrelere vermiş olduğu renkleri gözlemliyoruz. Böylelikle de bitki hücrelerinde koful organellerinin bulunduğunu söyleyebiliriz. Bu videoda koful organellerinin içerisinde bulunan antokyon maddelerini hücrelerine vermiş olduğu renkleri gözlemledik. Böylelikle hücrelerde bulunan koful organellerinin varlığını da ispatlamış olduk. Yapmış olduğumuz incelemelerde antokyon maddelerini birebir gözlemleyemedik. Çünkü elimizdeki mikroskop buna elverişli bir mikroskop değildi. Elektron mikroskopuyla antokyon maddelerinin gözlemlendiği video ve görselleri Bilimin İzinde Instagram hesabında bulabilirsiniz. Koful organellerinin genel özelliklerinden bahsedecek olursak, içerisi sıvı dolu olan zarlı bir organeldir. Besinleri ve atıkları depolarlar. Hem hayvan hücrelerinde hem de bitki hücrelerinde bulunan organellerdir. Bitki hücrelerinde az sayıda fakat çok büyük yapılarda bulunurken, hayvan hücrelerinde çok sayıda fakat küçük yapılarda bulunan organellerdir. Benimle beraber merak edip benimle beraber incelemeler yaptığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.